Mutfağıma hoş geldiniz. Çok basit beş dakikalık tadı da enfes bir börek yapacağız. Peynirli milföy böreği. Şöyle dört tane milföy hamurum var. Bunu buzluktan çıkardım. Biraz böyle eğilip bükülecek bir hale gelene kadar sadece bekliyorum. Biraz yumuşayacak, çok değil. yüz yetmiş gram kadar peynirim var burada. Ben kaşar peyniri ile yağlı beyaz peyniri karıştırdım. Üzerine sürmek için yumurtamız var. Sarısını kullanacağız. Biraz da çörek otu ve susamımız var. Malzemeler bu kadar. Yaklaşık dört beş dakika oldu. Şöyle bir bakıyorum. Hamurum kıvama gelmiş. Tepsime yağlı kağıdı serdim. Böyle ikiye kırıyorum. Ne açmakla uğraşıyorum ne başka bir şeyle. Şuradan biraz peynir alıyorum. İsterseniz içine maydanoz da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Bunu güzelce şöyle hamuru çok kırmadan üst üste katlayacağız. İşte çok cıvıklaşmasın, biraz esnek kalsın ama çok da yumuşamasın istiyorduk. Sebebi bu. Bunu güzelce şöyle kapatıyorum. Şimdi içine peyniri koydum ya. Biraz daha ben diğerlerini hazırlarken bu kenarda bekleyip yumuşayacak. Şuraları biraz daha rahat bastıracağız. Kenarını böyle çatalla ezeceğiz ki birbirini tamamen kapasın, orası açık kalmasın börek pişerken. Şöyle de yapabilirsiniz. Önce elinizle biraz yumuşatıp yine peynirimi koyuyorum. Hepsini aynı şekilde dolduracağız. Bir kaşık kadar koymanız yeterli. Yani bu kaşık tepeleme tatlı kaşığı gibi olmuş oluyor aslında. Hani silme bir yemek kaşığı, tepeleme bir tatlı kaşığı gibi. Yine bunu da aynı çok bastırmadan alıyorum. En son uçlarını dediğim gibi çatalla ezeceğiz. Hepsini aynı şekilde doldurduk. Şimdi ne yapıyorum? Bakın alıyorum hamurumu. Şöyle kenarlarını bir güzel çatalla ezip kapatıyorum. Sonra tepsime yerleştiriyorum. Şöyle şu tarafını da ezeceğim. Evet. İki tarafını da ezdim. Tepsiye alıyorum. Sırayla hepsini aynı işlemi yapıyorum. Evet, hepsini tepsiye dizdik. Şimdi ne yapıyorum? Yumurta sarısını çırpıyorum. Ve bir güzel bütün böreklerimin üzerine sürüyorum.
Bu arada fırınımı yüz seksen derecede açacağım şimdi. Fırını da alt üst ayarda açtık. Şimdi ne yapıyoruz? Yumurtamızı da sürdük. Biraz çörek otu. Seviyorsanız haşhaş da serpebilirsiniz. Ben çörek otu ve susamı birlikte seviyorum. O yüzden ikisini birden serpeceğim. Biraz da susam. Evet, şimdi bunu fırına atıyorum. Alt üst açık dediğim gibi yüz seksen derecede. Bir on beş dakika sonra kontrol edin. Milföy biraz daha çabuk kızarabiliyor biliyorsunuz. on beş yirmi dakika sonra bir bakın, piştiyse alın, pişmediyse devam edin. Tam yirmi dakika oldu ve böreğimizin halini görüyorsunuz. Çok güzel pişti, çıtır çıtır. Peynirleri erimiş, birazı dışarı taşmış. Tadı inanın şahane oluyor. Diyeceksiniz ki biz mi bir şey yaptık da şahane oluyor? Hazır milföy hamuru kullandık. Ee, çok pratik. Afiyetle lütfen bunu deneyin, yiyin. Yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize bir de çay demleyin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.